Merhaba arkadaşlar, ben A.M.K Oyuncu'dan Mert. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pek action yoktu diğerki bölümde. Bugün hemen demirleri bulup iron'a abanacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Abi bu nedir ya? Ya bana komplo falan mı kuruyorsunuz? Abi anlamıyorum ben. Ne oluyor abi? Normal oyunda bir tane diamond çıkmaz. Burada istemediğimizde diamond çıkmaz. Burada diamond kaynıyor abi ya. Bir şey anlamadım. Vallahi ben bir şey anlamadım ya. İyi çok yokmuş bu sefer. Gerçi çok olmasını istiyorum sonradan abanacağım için tabi. Abi demir bulamıyoruz lan. Demir yoksunluğu çekiyoruz.
Abi bana bir tane demir abi. Abi.
<laughs> Bir demir yok mu keke? Bir demir atın. Bir demir atın elimize. Orada öyle bir garip adadayız ki. <clears throat> Hapşuracağım lan. Hapşuramadım. Öyle bir garip adadayız ki kıyı görünmüyor. Uçsuz buca paraya o kadar mı şey var yani? Tam buradan sonra abanın. Şu tarafa şöyle. Kaç? 51. Aha. Anda 51. Tamam. Gerçi 50'ye inelim bir. Hop hop hop. Kaç oldu? 50 oldu. Vallahi de 50 oldu. Hop. Hop hop. Aban keke aban. Aban keke demir bulana. Bu arada brightness'a art. Bright'taymış zaten. Neyse. Abi komplo kuruyorlar lan bana. Her yerden bir şey çıkıyor. Çakılımız da çıktı. İyi duymamışım öyle bir ses.
Demir yok mu ya la? Yok herhalde. Yok, hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Demir yoksa işte yok abi. Abi ben fazla abarttım ya. Abi benim acil demir bulmam lazım. Ben çıkıp demir avına gitmeliyim. Lan. Hem kömürümüz de yok. Abi ne oluyor ya? Hah. Çok şükür ya. Abi ben buradan nasıl indim? Ya abi of. Şuraya bir tane basamak atacağım ben artık. Şöyle, aha, aha da attım. Demir bulmaya çıkıyoruz. Demir avı. Bir mağara falan yok mu ya? Abi bir git Allah'ını seviyorsan ya. Allah bu ne? İyi. Lan ne yapıyorsun? Vurma sana. Uç sen vuruyor muydun? Ben seni normal sandım. Küs. Za. Lan bunlar da parçalara ayrılıyor ya la. Ne kadar iyi ayrılmadı bu sefer. Allahu Ekber. Benim bu adadan göç etmem lazım. Ne biçim ada ya bu? Adanıza sahip çıkın arkadaşım. Aha çoçobo çoçobo. Ben sizi evcilleştirip kaçmaz mıyım lan adadan? De bunlar yellow lan, ne bokuma yarayacaksın. Neyse. Kurt Reis de var. Kurt Reis'imiz de var. Wolf. Gel lan, senin baban bana vuruydu. Ben buna vuramıyorum ya la. Lagda mı kaldık? He vallahi vallahi. Lagda kaldık. Mına. Mına. Harbiden mi lagda kaldık ya? Azıcık bekleyelim. Burada da demir arayalım. Abi ne biçim ada ya? Bir tane mi mağara olmaz abi? Şuranın tepesinde bir şeyler seziyorum. Seziyorum burada. Güçlü bir demir.
Abi. Ya bu nedir abi? Demir yok. Talıkta demir yok. Bu bölümde mi?
Bu bölümde mi abi?
Aha aha hareket etti. Bir bak keke. İyi tamam, bak gitti. Bak gitti de demir yok ya. Keke demiriniz var mı demiriniz? Has, ben bunun olacağını tahmin etmemiştim. Evi kaybettim. Evi değil, direkt madenimizi kaybettim. Aha burada bir şey yok. Vadi sandım ya la. Balçık topunu alsam. Silence. Seziyorum sende. Güçlü bir. Neredeydi? Şuralarda bir yerlerdeydi. Neredeydi abi? Abi. Abi. Abi yeri kaybetmeyelim. Sakata gelmeyelim. Diamondlar boşuna gitmesin. Gerçi demirimiz yok ama. Üf, dakikalar boşuna giderken. Ahan da, ahan da, aha. Ananı satayım seni. Göbeğe vurdun ya la. Yok mu? Allah belanızı versin. Şuna bir vuralım da bir bok var mı bakalım. Abi bir gidin, altının olduğu yerde demir yok ya. Da kıramıyoruz ki ya. Etrafına bakalım. Şöyle bir şeyler varsa iyidir. De o da yok ya. Ya abi o da yok ya. O da yok ya. Neyse biz de çoçobolarımızla uğraşalım. Giysaç da yok ki. Nasıl evcilleştireceğim? Ana ben bunları ha tamam. Ev buldum. Evet evet ev buldum. Ev şuralarda bir yerlerde. Aynı yer mi? Aynı yer. Bu ne lan? Bu ne ki abi? Beaver. Abi sen nesin abi? Ne bakıyorsun? Isırmak yok reis. Ona ne çıktı? Ciğer çıktı beyler. Akşama ciğer kebap var gençlik. Bir bok yok ya. Demir de mi yok ya? Demir de mi olmaz ya? Diamond'ın bol olduğu yerde demir yok ya. Bu ne abi ya?
Abi. Abi. Ana içinden ok çıktı. Aha. Aha özel bölgeye girdik. Bunlardan birisi kırılırsa ben hapı yutar. Oh yes. Burada da demir yoksa ana bacı gireriz. Bu ne ya? Aha şu işi. Demir miydi abi o? Demir! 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 Sömür keke sömür, sömür keke sömür. Demir! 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 Yeah! Yeah! Harbiden demir. Aa şu sukulu alalım da kafamıza takarız. Ben bunu nasıl kıracağım abi? Hah, kırdık. Kafamıza takalım sukulumuzu. Skeleton olduk gençlik. Yeah! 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 Demir lan, sonunda demir bulduk. Hemen arkadaşlar oradaki elmasları sömürüp bölümü bitiriyoruz. Mutlu sonlu hem de. Has, ben yeri unuttuydum değil mi? Al işte. Bir fail daha. Demir bulup da yeri unutmak. Aha giysel, aha giysel, şunlar işimize yarayacak. Da abi ben neredeydim? Vallahi unuttum ben yeri. İnşallah şuralardadır. Seziyorum. Oh be! Oh be! Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Hemen şu demirlerimizi şey yapsan, şey ediver. Sen de şunların şöylesine al. Hafiften hafiften. Şöyle hatta şöyle olsun. Hatta 64'lük olana kadar keke. Lan lan lan. Hah. 60, 64, 48 de bizde kalsın. Hadi hadi yak demiri, yak demiri, yak demiri, yak demiri. Ah, diamondlar benim. Ah, Allah'ım sana geliyorum da. Diğer bölüm bot yaparak ayrılacağız buradan. Güzel bir bölüm olacak. Şunlar. Hadi gel keke, gel gel. Gel babasına, gel babasına. Hadi. Helal. Helal keke, helal. Hop oradayım. Fagar. Fuck are you? Tamam, Iron pickaxe'imiz de oldu. Çok şükür. Diamondlar bizi. Çok şükür diamond'ımız oldu. Diamond'ın da siftahını yapmış olduk.
Var mı daha diamond? Var mı daha diamond? Var mı daha diamond? Yok. Aşağıdakileri de bir sömürelim. Ve adadan ayrılalım derken buradan da süper diamond style'lar aramıza katıldı. Evet, süper. Gerçekten de güzel oldu 14 diamond. Adadan ayrılacağız. Diğerki bölüm. Ha, iron'la kazılıyor değil mi redstone? Ayrılacağız adadan. Botumuzu hemen hazırlayalım. Diğerki bölümde bot nasıl yapılıyordu lan? Ha. Şöyle iki tane botumuzu da aldık mı? Evet arkadaşlar, bugün A.M.K oyunun Hexxit modunun ikinci bölümünde bitirdik. Diamondlarımızı aldık. Iron'ı zor da olsa zor dakikalarda bulduk. Bir ara laga girdi falan filan oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Son bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim? Diğerki bölüm umarım actionlar başlar. Şöyle bir map'imize bakalım. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Birkaç tane ada var. Birkaç tane daha ada var. Şöyle. Şurası neresi merak ediyorum ama. Evet arkadaşlar. Aha aha aha. Aa, şunları soyarsak iyidir ama soymamız için bayağı bir güçlü olmamız lazım. Kara burası. Evet arkadaşlar. A.M.K oyundan ben Mert. Umarım beğenmişsinizdir yeni bölümümüzü. Oy sen ne tatlı şeysin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.